Japonya'ya gidiyorum. Harikayım, çok mutluyum. Hayat çok güzel şu an. Ama belim ağrıyor. Kombinlerimi yaptım ama oturarak göstereceğim. Çünkü neden? Çünkü belim ağrıyor. Çin aktarmalı gideceğiz. Yol on altı saat. Böyle bir dedim ki hayatımda ilk defa bu kadar uzun süre hareket etmeden oturacağım. Kardiyovasküler dolaşımım ne hale gelecek? Şey falan soruyorum arkadaşıma. Onlar daha önceden gitmişti. Arkadaşlarımızla birlikte gidiyoruz. Mat alayım mı yanıma? Serebiliyor muyuz yere? Esneme egzersizleri yapabiliyoruz demişti çünkü bana. Ayakta yapıyormuşuz o egzersizleri de. Bakalım nasıl olacak. Ve ben asla oturduğum gibi şöyle dümdüz oturamam. Böyle bir şey benim için mümkün değil. Ya bacak bacak üstüne atacağım, ya bacaklarımı bağdaş kuracağım, ya böyle saçma sapan hani şey var ya <laughs> belim ağrıyor diye söylenirken benim oturuş. Alican içeride çalışıyor hala ve kendi bavulunu hazırlamadı. Şimdi başlayalım. Japonya'dan bavul almak da niyetindeyim. O yüzden çok fazla bir bavul almayacağım yanıma deyip kocaman bir bavulla gidiyorum. Ancak sığarız ama Alican'la. Hatta belki sadece ben sığarım buna, bilmiyorum. Çok layer layer yaptığım için kombinleri, yani kat kat, biraz fazla parça oldu. Alican'a diyorum ki orada altı tane kombin var, bana onu getirir misin? Bana diyor ki burada yüz tane kıyafet var. Haklı. Birinci kombinde bir ceket var. Deri bir ceket ama kedilerim bunu artık bayağı vintage haline soktu. Çünkü her tarafında bir kedi tırnağı var. Fikret gözüküyor mu? Siyah ya, gözükmüyor olabilir. Şöyle bir renk katması açısından bir atkı aldım. Ucunda fiyonkları var. İçinde etek var. Giydiğimde görürüz zaten. Bunu çok beğenerek yaptım. Çorap olarak da mürdüm çorap giyeceğim buna. Çek bakayım Fikret. Figo. Sen benim küçük fındığımsın. Senden bir hafta ayrı kalacak olmak beni çok üzüyor. En uzun süre bir hafta. Daha uzun süre ayrı kalamam bu çocuklardan. Allah gerek etmesin. Çok özlüyorum. Direkt askılarıyla koyuyorum ki çıkardığımda hiçbir daha bulmakla uğraşmayayım. İkinci kombin ceket, pantolon ve gömlek takımı. Bir de kravatları var tabii iki tane. Gömleği ütüledim ama tekrar bozulacak zaten. Bu sefer tersten koyayım ki üst üste gelmesinler. Ütüsü bozulursa artık orada el ütüsünü de alacağım yanıma. Yapacak bir şey yok yani. Kravatlar. Bir bordo aldım, bir kahverengi aldım. Karar veremedim çünkü. Üçüncü gün kombini. Ya buna yelek olarak aslında içine gri almıştım. Hatta geçen gün de giydim aslında, biliyorsunuz bunu. Ama onun griliğinin yerine acaba pembe de nasıl olur diye düşündüğüm için pem pembe. Pembeyi de alacağım yanına. Artık beğenirsem pembeyi giyerim. Ama muhtemelen kravatla giymeyeceğim bunu. Her şey tamam. Belki ama beyaz gömlek giyerim bunun yerine, bilmiyorum. Şöyle göstereyim size. Bu ceket dedemin ceketi. Mekan cennet olsun. Bunu da alalım şimdi içine.
Askıları böyle içine itince de hiç sorun kalmıyor. Dördüncü kombin. Bunu asıl ne için aldım ama? Sadece bu eşofman altı için yaptım bu kombini. Olabildiğince sade bir kombin. Sadece şapkasına Spicy Senorita yazıyor. Şu ikisini matchledim. E, beyaz zaten çok basic. Umarım sweatshirt'üm lekeli değildir. Çünkü biliyorsunuz ki beyaz sweatshirt bir kere lekelenirse o leke asla çıkmıyor. Şu çantaya da bayılıyorum. Kutu çantam. Buna öyle güzel bir güneş gözlüğü aldım ki birazdan göstereceğim. Tam bu Japonya'nın öyle bir tarzı var ya, tam bana uygun bir tarz o. Nerede giymek istemediğiniz, saçma sapan gördüğünüz şeyler varsa ben onları giyerim ve yakıştırırım, biliyor musunuz? Burası da tamam. Yalnız ben hani bir küçük bavulla gelirim falan diyordum da asla bir küçük bavul değil burası, on beş kilo rahat. Beşinci kombin yine vintage bir deri ceket. Bayılıyorum vintage deri ceketlere. Kemerine kadar hazır. Bunların içine ne giyeceğimi düşünüyorum sadece. İçlerine giyecek bir şey bulamadım henüz. Bunun çantası içeride. Takmamışım. Onu da getiririm. Şöyle yapayım. İçinde kedi kalmadı değil mi bavulumun? Bendeki korku. Şimdi son kombin. Yine böyle ceket, hırka ve bakayım kemeri var mı? Evet, kemeri de burada. Bunları giyerken tek tek göstereceğim. Yanıma aldım, bakım malzemelerine geçiyoruz. Kış bavulu olsa bu kadar zorlanmazdım ve bu kadar ağır olmazdı, biliyor musunuz? Çünkü ayrı ayrı ceketler kullanıyorum ya hem her kombinde. E tabii ağırlaşıyor. Kış olsa bir mont al yeter. Ama sonbahar kombinleri biraz daha zor. Az önce bahsettiğim o çizgili kırmızılı kombini hatırlayın. Onun güneş gözlüğü geliyor şimdi. Dalga geçmek yok. Nasıl? Çok güzel değil mi? Değil diyeceğinizi biliyorum ama bence çok güzel. İkinci güneş gözlüğüm. Aslında bunu almaya da çok gerek yok gibi ama hani belki olur da bunu takmak istemezsem diye bunu almıştım. Bunlar camı mavi ya. Mavi gömleğimle kombinleyeceğim bunu. Sonra düz siyah zaten. Her kombinle uyan. Ve sonuncu da niye bu kadar çok güneş gözlüğü aldım ki? Uçakta saçlarım herhangi bir yere değince çok kötü hissediyorum. O yüzden zaten şapkamı takıyorum. Her zaman kapşonluyla giderim. Allah'ım beni uçakta bir görün ya. Gerçekten bir görün. Eğer kapşonlu giymiyorsam bere takıyorum ve tüm saçlarımı içine sokuşturuyorum. Yani şu saçlarım bir yere değince ben çok rahatsız oluyorum ve ben asla boyun yastığı da kullanamıyorum. Yanıma kırlent alacağım. Kılıfını sürekli rahatlıkla değiştirebileceğim için. Çünkü boyun yastığı da bir yere değiyor. Sonra benim yüzüme değiyor falan. Çok rahatsız oluyorum. Böyle şeyler benlik değil. Kolonya aldım. Yarım kilo. Onları porsiyonlayacağım. Neyse, ikinci şey tabii ki ağız bakım suyunun miniği. Olmazsa olur mu? on beş saat uçacağız arkadaşlar. Devam edelim. Saç bakım yağı. Yarım günden fazla. Ne yaparım ben saç bakım yağım olmadan? <laughs> Saçma aslında, almama gerek yok da hem küçük hem de çok az kalmış zaten içinde. Umarım Çin'de sorun çıkarmazlar. Çünkü Çin'de insanlara bok muamelesi yapıyorlarmış arkadaşlar. Bokmuşuz biz onlar için sanki. Onlar da böyle bakıyormuş bize. Tabii ki lip gloss. Şöyle bir süreyim hatta. Göz kremi, güneş serumu, kaş sabitleyici. Yani ben bütün makyaj malzemelerimi buna almışım zaten. Başka hiçbir şey almama gerek kalmamış ki. Aa!
Dudak bakımı için bilirsiniz ki uzun uçuşlarda bakım yapmak şarttır arkadaşlar. Bunu da Primark'tan almıştım. Şurasına charm takabiliyorsunuz hatta. Dünyanın en tatlı şeylerinden biri. Delireceğim. Yine makyaj malzemelerinin küçük boyları, lens solüsyonum. Sadece sol gözümde lens var biliyor musunuz? Benim sağ gözüm bozuk değil. Astigmat var sağda da ama sol dört buçukluk bir bozukluğa sahip olduğu için artık sağı bozuktan saymıyorum. Yüz kremi, kaş kirpik bakım serumu. Bunlara gerçekten gerek var mı diye sorarsanız ya aslında belki de yok ama ben istiyorum yanımda bunları. Allık, rimel, fırça bunlar gerekli şeyler zaten. E, yüz kremi, emisel su yüzümü temizleyeceğim. Tonik yüzümü temizledikten sonra <laughs> sileceğim. Güneş kremi çok elzem zaten. Bundan bahsetmeme bile gerek yok. E, el kremi. Elim çatlayacak belki uçağın havasından. Tabii ki rolon. Bunu bol bol sürmekten çekinmeyin. Parfüm almışım. Nioli suyu. Bir krem daha. Bu da kaş kirpik bakım ser bakım, bakım serumu. Şurası kirpikler için, şurası kaşlar için. Ucunu görüyor musunuz? Ya ben cildimle ilgilenmeyi çok seviyorum eğer onu ayıracak bir vaktim varsa. Kendimi çok iyi hissettiriyor. O yüzden benim için önemli bunlar ya. Tabii ki diş fırçası. Diş fırçası ve macunu çok önemli. Yüz maskesi. Uzun uçuşlarda maske yapmayanı uçuşa almıyorlar biliyorsunuz. Gözaltı maskesi bile var. Ben en son kaç ay önce bu kadar derin bir bakım yapmışımdır? Yani bir sorun. Asla cevap veremem buna ama uçakta yapacağım. Çünkü ne yapacağım uçakta? Çalışacağım, edit yapacağım, cilt bakımı yapacağım, dizi izleyeceğim. Ne yapacağım başka o kadar uzun? Ne yapacağım başka? Geldi bir anksiyete. Bu serumumuzun küçük boyu. Yanıma almayacağım onu. Olur da kırılır, dökülür, bir şey olur. Hele Çin'de attırırlar, mattırırlar falan. Uluslararası kaos çıkmasın kardeşim benim serumumu attırdılar diye. Zaten anlaşamıyormuşuz artık. Çan çin çon. Onomako baramako şeklinde anlaşacağız. Keşke Japonca bilen arkadaşım olsaydı. Benim veterinerim Japonca biliyor biliyor musunuz? Harika bir kadın çünkü. Onun da gözaltı serumu. Tamam. Bu kadar yanıma alacaklarım. Bunlar yanıma alacağım kitler. Bir de bunun normal kitleri var. Şimdi onlara geçiyoruz. Gece bakımı, rutinlerime sadıklık. Ben böyle her şeyi ayrı ayrı şeyler de seviyorum. Mesela saç ürünlerim ayrı bir yerde, işte makyaj ürünlerim ayrı bir yerde. Eğer yanıma alıyor olmasaydım bunu, onu da ayıracaktım makyaj ve bakım diye. Ama dedim ki Senacığım abartma. Burada normal cilt bakım ürünlerim var artık. Bunlar resveratrol serisi. Bu toniğim. Burada cımbızlı şuydu buydu. Makyaj sabitleme spreyi. Başka da bir şey yok çünkü her şeyi diğerine aldım. Bunda da heh, şampuan. Böyle tester şampuanları yanıma alıyorum. Çünkü neden olmasın? Fikret bunun sesini duydu, oyuncak zannetti ve hemen geldi tabii ki. Fikret gel. Koş Fikret. Çok sever böyle şeylerle oynamayı. Biberiye suyu, ısı koruyucu, tokalar, sleek bun için. Aa tarağım, sleek bun tarağı. Ha, sleek bun tarağı.
Önemli arkadaşlar. Tarak almamışım ben yanıma. Çok az bir takı aldım. Yeter diye düşünüyorum. Çok bir aksesuar almadım yani öyle. En iyi aksesuarım o Matrix gözlüklerim değil mi? Aynı fikirde olduğumuzu biliyorum. Lütfen aynı fikirde olalım. Giderken Crocs'a gideceğim çünkü yani ayaklarım şişer. Ama Crocs'a da beş kat çorap giyeceğim. Çünkü aralıklardan tuvalete gireceğim falan. Aralıklardan bir şey damlamasın. <gasps> Yolculuk benim için biraz zor. Şurada kolonyayı göstereyim mi size aldığım? Allah aşkına ya. Allah aşkına ya Senacığım. yedi yüz mililitremiş kolonya. Ne yapayım? Ne yapayım? Siz benim iç yüzümü bilmiyorsunuz daha. Hiç göründüğüm gibi değilim. Hiç loafer almayacağım. Loafer da siyah, bu da siyah, yeter. Uyuyor uyumuyor umurumda değil. Bavulumu daha dolduramam. Çok doldu çünkü. Nasıl böyle oldu anlamadım. Ha. Diğeri de bu. Pembe. Arada pembe bir iki bir şeyim var ya. <laughs> Belki onlarla kombinlerim diye. Yeterli. altı günlüğüne gidiyorum zaten. yüz elli saat yola. Hadi gidişi güzel de dönüşü nasıl olacak acaba çok merak ediyorum. Dönüşün aktarması beş buçuk saat. Muhtemelen şey alacağım. Lounge. Heh. Başka türlü geçmez çünkü orada zaman bence. Bunu da böyle tamamladık. Crocs'larımı göstereyim mi size? Safiye yedi Crocs'larımı. Şaka yapmıyorum yedi derken. Görüyor musunuz? Benim kedim Crocs yedi. Böyle bir kedi kendisi. Pembe bir kombin yapacağım havaalanı için. Kesin bavul almam lazım. Hani böyle sürüklerken akıp giden bavullardan almak istiyorum. O yüzden şu an bir boş bavul götürmeyeyim diyorum. Ben şey diye düşünmüştüm hani <laughs> bu bavula Alican'la birlikte sığarız. Evet Senacığım sığdın. Kapatıyorum bavulu bir diyeceğiniz yoksa. Zaten daha abur cubur almam lazım. Japonya videolarında görüşmek üzere. Çünkü bu videodan itibaren bir süre her şey Japonya olacak. Sizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.